Yorgunum, nicedir anlatamadıklarımdan, yaşadığım sevdandan yorgunum. Kalemim bile yazmıyor istediğimi. Oysa ki seni seviyorum, yazmak istiyorum. İkimizin ismini yazmak istiyorum, olmuyor. Yüreğimde hüzünler geziniyor. Olmuyor işte, sensiz olmuyor. Olmazsan olmuyor. Yüreğim acısa da yine sende buluyorum çaremi. Anla, olmazsan olmuyor işte. Olmasa olmazımsın, sevdiğimsin, yüreğimsin, acılarımsın, her şeyimsin. Sonsuzsun içimde, sonu olmayan tek şeysin bende. Hayatta vazgeçilmez şeyler vardır ya, öylesin işte. Ben sensiz yapamıyorum sevgili. Her saniye, her dakika, her saat aklımdasın. Hasretin ağır geliyor yüreğime, ağır geliyor bedenime, ağır geliyor ruhuma. Gözlerimdeki yaşlar, yüreğimdeki yangın hiç dinmiyor. Neredesin sevgili? Ne olur ses ver. Kokunu, gülüşünü, ellerini, sesini, nefesini özledim. Özledim sevgili, ben seni çok özledim. Bak ben buradayım, bak sensizim, bak sessizim, bak yalnızım. Kar yağıyor yüreğime, üşüyorum sevgili. Hayallerim tepe taklak, sözlerim ağır, yüreğimdeki acı. Yağmurlar yağıyor içime, sırılsıklamım. Öyle zor ki sevgimi anlatmak sana. Anlatmak bu kadar zor olmasaydı keşke. Belki bu kadar dolmazdı içim. Şu canım yıkılmazdı bu kadar. Şimdi yüreğim ağlıyor. Çığlık çığlığa sesleniyorum sana. Beni duymuyorsun. Özlemlerim yakarken bedenimi, canım şimdi daha çok acıyor. Beynimdeki anlamsızlıkları yüreğim çözemiyor. Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, dört taraf imkansızlık. En çıkmaz sokaktayım, çığlık atsam da, sessiz sussam da yine çaresiz gölgeler içindeyim. Hep unutmak istedim seni, hep unutmak ama olmadı işte.
Tam unuttum derken yine geldin aklıma, yine girdin yüreğime. Unutma, bugünümden gitsen de yüreğimdesin yar. Ölsen de can evimdesin, soluduğum nefesimdesin. Şimdi kanıyorum ve yıkılışların altında tekrar eziliyor bedenim. Sonu olmayan bir haykırış bu, İçten içe, gizli ve sessizce. Bir yerden bir yere savruluş bu, delice, soğuk ve haince. Şimdi bardaktan boşalırcasına bir yağmur yağsa, yağan yağmur sarsa beni kollarına, bağrına bassa da dindirse şu içimdeki sessiz hıçkırıkları.